Only exists in your mind.
Selamünaleyküm, araç için gelmiştim.
Aleykümselam, evet konuşmuştuk.
Evet, var mı sıkıntı?
Sıkıntı yok da hayırdır, niye gerginsiniz?
Yo ben geldim, sen ciddi alıcı gelsin yazmadın mı sen?
Evet.
Ne yaptın abi, anlaştın mı? Ne anlaştın mı? Bir dur, ciddi alıcıyız lan. Var mı sıkıntı?
Abi deli misin?
Bu bir savaş ilanıdır.
Eşek geldin, eşek gideceksin, beni ne zaman seveceksin? Bir sağa baktım, bir sola baktım, anama mı gönder?
Lan boruyu patlattım boruyu. Boruyu patlattım başıma geldi bak. Abone hemen halledelim çabuk. Uzay mekiğinin borusunu patlattım çabuk.
Beni kullanan on bir yaşındaki veletler bile oyuncu oluyor beyler, hayırdır?
Beyler ben aslında iyi bir telefonum ama beni pilden dolayı tercih etmiyorlar lan.
Bazılarına göre kötü, bazılarına
göre çok güzel bir telefonumdur. Abi ben Suriye telefon atlıyor, paraşüt açıyor, telefon kapanıyor.